Herkese merhabalar. Bugün de ebeveynlerle çocuklar arasında, anne babalarla çocuklar arasında meydana gelen çatışmalardan gelişimsel farklılıklar konusunu biraz inceleyelim istedik. Gelişimsel farklılıklar nedir? Nasıl etkiler? Anne babanın gelişimsel farklılık üzerindeki etkisi nedir veya var mıdır? Veya anne babanın bir gelişim farklılığı olabilir mi? Bunun iletişimde bir etkisi olabilir mi? Bu gibi konuları birlikte bir inceleyelim. Şimdi gelişimsel farklılıklar dediğimiz zaman arkadaşlar öncelikle aynı ebeveynin birden fazla çocuğu üzerinde bu durum göz önüne çıkıyor. Bize danışan velilerimizden, anne babalarımızdan duyduğumuz temel şey şu. Hocam işte ilk çocuğum şunu yaparken daha küçük olan ikinci çocuğum şunu yapmıyor, ikinci çocuğum ondan daha olgun. Ya da ilk çocuğum da bu dönemdeyken, yani küçük çocuğumun olduğu yaştayken bunu yaparken küçük çocuğum neden yapmıyor? Ben mi değiştim? Ben mi ona yeterince ilgi göstermiyorum? Aslında işler çok yoğunlaştı aslında ve benzeri ve benzeri sıralamalarla ebeveynler çocuklarının gelişimsel farklılıklarının aslında bir aleyhte durum, bir dezavantaj olduğunu düşünerek bize başvuruyorlar, bizimle görüşüyorlar. Şimdi gelişimsel farklılıklar dediğimiz zaman arkadaşlar anlamamız gereken temel husus şu. Bir, bireysel, iki, genel gelişimsel farklılıklar. Yani her çocuk altı yaşına geldiğinde aynı şeyleri yapmak durumunda değil. Tamam, genel bir yapılış durumu vardır. Burada da ebeveynlerin örtük bir kıyaslaması vardır. Varsa aynı hanede ikinci bir çocukla, yoksa akrabaların çocuklarıyla, değilse komşuların çocuklarıyla, hatta ve hatta parka çıktıklarında bile anne babalar, genelde anneler, işte gördükleri aynı yaş grubundan çocuğun annesine bizimki şunu yapıyor, sizinki yapıyor mu? Ya da ya bizimki hiç öyle değil biliyor musunuz? Sizinki ne kadar da şöyle gibi bir bilişsel kıyaslama, bunu her ne kadar ilk etapta çocuğa yansıtmasa da veya yansıtmadığını düşünse de geri planda çocuğa bir yansıtma söz konusu. Daha önceki videolarımızda da ifade ettik. Çocuklar her zaman direkt olarak onlara söylediklerimizi duymaz veya direkt olarak onlara söylememizi beklemezler. Bazen farklı insanlarla yaptığımız konuşmalara kulak misafiri olur. Bu konuşmalardan kendilerine düşeni kendi anlayabildikleri kadarıyla, kimi zaman yanlış, kimi zaman olduğu gibi, kimi zaman olmasından, olmasını istediğimizden daha iyi bir şekilde anlayabilirler. Bu nedenle gelişimsel farklılıklarda ebeveyn beklentileri aslında bu farklılıkların iyi yönde ilerlemesi veya olumsuz yöne evrilmesi noktasında aslında temel belirleyici. Geldiğimiz, ifade etmek istediğimiz noktalardan biri de şu.
Aynı ailede büyümüş iki farklı çocuk. Aralarında bir yaş, iki yaş, üç yaş, kaç yaş olursa olsun. Şimdi ebeveynler genelde küçük çocuğu büyük çocuğun davranışları üzerinden eleştirirler ki bunu kendi aralarında yaparlar ama küçük çocuktan bekledikleri şey büyük çocuğun tüm olumlu davranışlarını göstermeleri. Çünkü ebeveynlerin genel kanısına göre büyük çocuk ilk çocuktur. İlk çocuk iyi yetiştirilmiştir veya olumlu davranışlar tamamen anne babanın eseridir ve bu anne baba aslında ikinci çocukta daha olumlu davranışlar ortaya çıkaracaktır. Bu temel anne baba düşüncesi. Ama gelinen nokta şu, ben her zaman danışan velilerimize şunu ifade ediyorum birden fazla çocuğu olanlara. İki çocuğunuzun anne babası aynı insanlar mı? Genelde hani şöyle bir tepki oluyor. Nasıl hocam? E aynı. Hayır değil. Zaten aynıysa bir sorun var. İlk çocukta harcadığı emek, edindiği tecrübe, sarf ettiği zaman, verdiği özveri ve benzeri hususlarla eğer anne baba daha iyiye doğru bir dönüşüm, bir gelişim sağlamamışsa, yani bilişsel anlamda farklı bir anne baba olmamışsa, çıktı da yani ikinci çocukta gelişimsel farklılıklar tamamen çocuğun fıtratına, yani doğuştan getirdiği özelliklerine bağlı olarak değişecektir veya buna bağlı kalacaktır. Bu nedenle her anne baba aslında iki çocukta, üç çocukta, dört çocukta değil, her çocuğunun her yaşında da farklı anne babadır. Bunu unutmayalım. Çocuk nasıl değişiyorsa anne baba da değişmek zorundadır. Bu sadece çocuktan edindiği tecrübeyle değil, hayat tecrübesi, kendi yaşının ilerlemesi, kendi olgunlaşması ve benzeri durumlarla da böyle olmak zorundadır. Bu yüzden gelişimsel farklılıklar dediğimiz olaylarda çocuğu göz önüne alan anne babanın kendi gelişimsel farklılığını da, kendi beklentilerini de çocuğun fıtrat yani doğuştan getirdiği özelliklerini de göz önüne alması gibi bir zorunluluk vardır. Bu konunun iletişimdeki aksaklığa sebep olmasının bir diğer hususu da şu. Anne babalar otuz, otuz beş, kırk yaşında anne baba olsunlar. Hani otuz beş yaşında anne baba olan birinin beş yaşına gelen bir çocuğu, ya daha doğrusu çocuğu beş yaşına geldiğinde anne baba kırk yaşında oluyor. Çocuğunun beş yaşındaki durumunu o anne babanın geride bıraktığı zaman dilimi otuz beş yıllık bir zaman. Yani anne baba aslında unuttuğu, tamamen yetişkin, artık yetişkin bilinciyle düşündüğü ve beklentilerini bir yetişkin bilincinin şekillendirdiği bakış açısıyla bakıyor çocuğa. Yani diyor ki ben olsam bunu yapardım veya ben bunu yapıyordum. Unutmayın, insan zihni olumsuzlukları hatırlama eğiliminde değil genelde. Kendi yaşantısına dair de olumlu davranışlarını, olumlu yaklaşımlarını, işte biz bu yaştayken büyüklerimize şöyle yapardık, anne babamıza şöyle davranırdık.
Akrabalarımızla şöyle konuşurduk. Derslerimizi şöyle çalışırdık. Kimse bizi uyarmazdı. Aslında bu bize zihnimizin bir oyunudur diyebiliriz. Çünkü insan zihni az önce de ifade ettiğim gibi genel manada olumlu durumları hatırlama eğilimindedir. Ha şunu diyen olabilir. Olur mu canım? Ben işte bana bağırıldığını da azarlandığımı da ben işte e, tatlı sert bir eleştiriye uğradığımı da hatırlıyorum. Bakın genel eğilim ayrıdır, her detay ayrıdır. Bu nedenle bizim beklentilerimizin iletişimde kopmaya neden olma sebebi çocuklarımızdan yetişkin bilinci, yetişkin düşüncesi ve yetişkin tecrübesiyle unuttuğumuz zamanlarda aklımızda kalan güzel anıları aynı şekilde yaşamalarını beklememiz. Bunu unutmayalım. Bu nedenle çocuklarımızın gelişimsel farklılıklarını göz önünde bulundurup içinde bulundukları yaş dilimi itibariyle her çocuğun kendine has, özel olduğunu, bu çocukların gelişim anlamında farklılıklarının olabileceğini, doğuştan gelen yaratılış özelliklerinin olduğunu ve bu özelliklerin de bu çocuğu nevi şahsına münhasır derler eskiler, bu hale getirdiğini ve bu nedenle ona özel yaklaşım sergilemediğimiz müddetçe iletişimde tam düzgün olması gereken bir yol yakalayamayacağımızı unutmadan yaklaşalım. Bu serimize devam edeceğiz. Videolarımıza beğeni veya yorumda destekte bulunabilirsiniz. Potansiyel eğitimi Instagram kanalımızdan takip edip isteklerinizi oradan iletebilirsiniz. Hepinize iletişimin sağlıklı geçtiği günler diliyorum.